YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Cimcimem benim. Yengesinin gülü, aferin sana. Şahin'im.
Mustafa eve geldi mi İclal?
Yo, gelmedi Mustafa konağa. Da senin sesin niye öyle geliyor? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Mustafa kaçacakmış İclal.
Ne? Mustafa kaçacak mıymış? Maria'yla mı birlikte? Delirmiş mi bu çocuk Şahin? Karısını kızını bırakıp nereye gidiyor? Babam ne diyor bu işe? Ne diyecek? Delilendi tabii.
Kızdı.
Of Şahin of, başımıza gelenler.
Hadi kapatıyorum. Geliyorum zaten.
Tamam hadi görüşürüz.
Ya kızın için kendine gelip ayağa kalkarsın ya da hayatın boyunca uyuyarak her şeyin geçeceğine inanıp kendini kandırırsın. Karar senin. Meleğim, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Babam Ürgüp'ten gidecekmiş anne.
Nereye gidiyormuş?
İlker yengem konuşurken duydum.
Ne duydun?
Babam Maria ile birlikte kaçıp gidecekmiş.
Tamam. Yok bir şey. Yok bir şey.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.